Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sıfırdan bir hesap açıp oyunu bitirmeye çalışıyoruz. Konsol ödülleri diyordu. Konsolla oynayacağım. Geçmek için böyle yaptım. Şimdi dur. Heh. Sabah. Bu hesabımı göstereceğim. Çok güzel bir hesap. Hadi gidelim. Bas X'e bas arkadaşlar. Dırırıtıt, dırırıtıt. Oyunu biliyorum. Kontrolleri falan var. Bende. Uyan lan. Eşşoğlu eşek. Tövbe. <coughs> Neyse. Bakın konsol bağladım. Ne oldu artık? Nerede ne yapılıyor? Hop bir, iki, hop iki. Arkadaşlar bakın. Emojilere. Emojiler neyle açılıyor bilmiyorum. Açamadım zaten. O yüzden elle açıyorum. Şuna bakın. Arkadaşlar bakın şuraya. Sayarım. 1, 2. Saldırı şeyiyle yapıyoruz her şeyi. Bakın çıkamadım. Geç abicim, ne diyorsan geç. Arkadaşlar bir oyun için şu anda 2 dakikam oldu. What the? Hadi 1, 2, 3. Ah! Hadi çık yukarı. <laughs>
Ulan tam bakıyordum denize nasıl girecek diye.
Arkadaş. Annem konuştu. Annem <clears throat> öksürdü. <clears throat> Ben öksürdüm. Abim garip bir ses çıkardı. Neyse. Çok güzel. Benim hayatta öyle. Neyse. Hop. Şuradan vuralım kafasına.
Ember, Ember. <laughs> Şuradan döndük. Bir. Arkadaşlar, yeni hesap açmak zorunda kaldım. Yeni sırrım bu. Aslında ben o Kaiser fanıyım. Ama şu anda siz beni Mici hayranı ve Tuna Çiçek olmayıp görüyorsunuz. Olmadığımı görüyorsunuz değil mi? Ben aslında Tuna Çiçeğim. Yeni hesap açmak zorunda kaldım. Neden? Çünkü tabletim bozuldu ve bana yeni tablet alındı. Pardon, alınmadı. Abimin eski tabletini kullanıyorum. 1, 2, 3. Kırdın kafayı, kırdın. Kırdım diyecektim. Kırdım ne? Ben mi kırdım? Biri mi kırdı anlamadım. Madeline'i kurtardık. 1, 2, hoppa. Aa. Şuradan. Arkadaşlar, sizin için video çekmeye çalışıyorum uygun zamanlarımda. Lütfen abone olun. Perşembe bolca video gelebiliyor. Perşembe öğretmen ödev vermeyecekmiş. Bunu duyurdu. <laughs> Biz okul, bir sınıfta sevinçten bağırıyoruz bildiğiniz. Neyse. Şuradan hoppa. Hikaye anlatma videosu var mı? Gelebilir. De ASMR yapamam. Sadece böyle hikaye anlatabilirim, o kadar. Ha, kısa hikaye olacak. Bu çok uzun değil. O Reddit zamanı gibi değil. Böyle kısa hikayeler. Böyle tepki falan da veriyorum. Bir tane hani şey bazen yani şey tersek neydi onun adı bilmiyorum. Persek, serkek. Bazen S diyen adama benzeyeceğim. Yani biraz. Ama çocuk hali. <laughs> Yüzümü göstereceğim tabii ki de. Short'ta hep yüz gösteriliyor. Kendim ASMR yapsam lan. Evet. Oğlum çok iyi fikir lan, ASMR yapabilir. <laughs> Neyse oğlum. Karıştırmayalım şimdi. Arkadaşlar yeni kanalımda da, başka kanalımda da yeni Brawl Stars kanalı açacağım. Onda, bu ana kanal. İstediğim oyunu oynayabiliyorum. Ama Brawl Stars'a ayrı oyunumuz da var. Hesabımız.
Brawl Stars'ta sizin verdiğiniz görevleri yapamam. Çünkü bende yorumlar kapalı. Yorum ve yorumları şu anda nasıl açacağım bilmiyorum. Hiç emin değilim bilmediğimi. Gerçekten. Ben bu YouTuber fikrini nereden buldum? Onu karıştırmayalım şimdi. Oğlum gerçekten bir gün Super Bear Adventure oynarken böyle sorular sorar mıyım lan? Böyle soruların cevabını Oğlum böyle... Oğlum ben kendime ne akla getiriyorum? Neyse. Hadi bakalım boss'a gidelim. Arkadaşlar çok sözüm var sizin için demiyorum. Şimdi şunu al bakalım. Dur. Hadi bakayım. Allah. Oğlum çok tuvaletim var ya. Ne yapsam? Şimdi neyse. 1, 2. Yine ayrı kanal da açacağım. MC hayır, Bro, BS hayranı o da. Aynı zamanda o da BS hayranı. Arkadaşlar bir daha Minecraft videosu çekemeyeceğim. Sahte çekebileceğim sadece. Neden Minecraft'ımı yanlışlıkla sildim ve bir daha yükleyemiyorum. Lan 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 lan. Biz APK'dan yüklemiştik. Sonra kendi hesap başka eski tabletimdeki hesap vardı ya. Ona girdim. O YouTube yaptım. O hesaba girdik. Onda da bir daha yüklemeye gerek kalmıyordu. O yüzden biz de öyle yaptık. Of ne fırladım arkadaşlar, of. Neydi ya? 10 dakikaya kadar 8. dakikadayım bak. Şunları da geçemiyorum. Çok tuvaletim var. Bitirip tuvaletime yapmaya gideceğim. <laughs> Altıma atmak üzereyim çünkü. Kontrolü bırakıp başka şey oynarım. Biraz daha kahvaltısına kadar. Arkadaşlar ben bakmayı benim en çok sevdiğim şeydir bug yapmak. Super Bear Adventure çok oynuyorum. Ama şey yapıyorum. Çok oyun oynamıyorum, bug yapıyorum. Neyse.
Arkadaşlar artık şey de yapacağım. Yani video şeylerim kısıtlı. Ya bir günde ya atamam ya atabilirim. Bilmiyorum. Artık rastgele. Rastgele dedikken yani. Öyle çünkü annem kural koydu bakın. Bazen atamıyorum ödevler yüzünden. Bazen atabileceğim. Bazen de unutuyorum tablet oynarken video atmayı. Neyse. Neyse. Se. Bak se. Bak se. Bak ölüp se diyeceksin. Neyse. Neyse. Abi ben oraya çıkmaya çalıştım ya. Bir sen. İki var mı? Ölecek. Var. Abi ben bunu öldüre. Oğlum yine mi o boss ya? Ulan ezince ölmesi gerekmiyor mu? Kaç? Arkadaşlar 10 dakika oldu. Bu videodan bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Bay bay.